Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Google'da olsun, Chrome'da olsun ve YouTube'daki videolarda olsun reklamları nasıl engelleyebiliriz adlı videoyu çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben bundan önceki iki videomu da telefon üzerine çekmiştim. Şimdi bilgisayarım varken şimdi bu fırsatı değerlendireyim dedim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Chrome'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, geliyor Chrome. Evet arkadaşlar, burada uygulamalar diye bir tane şey çıkacaktır. Ya da sizde uygulamalar kısa yolu yoksa arama kısmına Chrome Web mağazası yazabiliriz. Evet arkadaşlar, Chrome Web mağazası da yazabiliriz. Böyle. Evet arkadaşlar, böyle bir şey geliyor. Tabii ben bunu size böyle uygulamalar şey olmadığı için gösterdim. Ama uygulamalar şeyi yoksa Google'a unutmayın Chrome Web mağazası yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Chrome Web mağazasından geliyor Chrome Web mağazamız. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey gelecek. Şöyle bir ekran gelecek gördüğünüz gibi. Burada mağazada arama yap diyor. Burada AdBlock, bir dakika, Block Plus. Evet arkadaşlar, gördünüz mü böyle AdBlock Plus. Şurada yazdığım gibi AdBlock Plus. Evet arkadaşlar, arıyoruz. Evet, şöyle bir şey gelecek. AdBlock Plus ücretsiz reklam engelleyici. Üstelik arkadaşlar burada YouTube'da YouTube Premium'da gerektirmez, hiçbir şey gerektirmez ve para da gerektirmez arkadaşlar. Ücretsizdir tamamen ve güvenli olduğunu Chrome Web mağazasına eklendiğinden anlayabiliriz. Chrome'a ekleye basıyoruz. Uzantı ekle diyoruz. Evet arkadaşlar, şurada bir tane şey çıkacak pencerede. İniyor şu anda ve Chrome'a ekleniyor. Evet arkadaşlar, Chrome'a eklenmesi başarılı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şurada da AdBlock Plus Chrome'a eklendi diyor. Evet. Welcome falan diyor.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bu arada hiçbir sorun olmaz. Benden garantisi var arkadaşlar. 3 aydır bunu kullanıyorum ve en ufak reklam falan çıkmadı. İnternet sitelerinde olsun, YouTube kısımlarında olsun, YouTube videolarında olsun hiçbir reklam çıkmadı önüme. Evet, yani bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın sevdiyseniz. Herkese iyi günler. Görüşürüz.